Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, evet, artık A Y T'yi son transformatörler konusuyla kapatıyoruz. Kapanış konumuz transformatörler olacaktır. Alternatif akımın devam videosudur arkadaşlar bu aynı zamanda. Şimdi e, transformatörleri e, tanımlayacak olursak alternatif e, gerilimi e, arttıran ya da azaltan araçlara e, biz transformatör diyoruz arkadaşlar. Nasıl bir sistem e, olarak çalışırlar? Demir bir çekirdek vardır. Bu demir çekirdek etrafına bobin e, sarılmıştır. E, neden e, peki transformatör kullanıyoruz ya da nerelerde kullanıyoruz? Özellikle evlerimizin girişinde E, gir, e, giriş e, gerilimi arkadaşlar iki yüz yirmi volttur. E, fakat e, bazı elektrikli aletler iki yüz yirmi voltla çalışırken bazıları daha düşük bir gerilimle çalışırlar. İşte bu e, şehir gerilimini ihtiyacımız olan değere düşürmek için transformatörlere ihtiyaç duyarız. Ya da bazen çok yüksek, e, daha yüksek değerde eve giriş yaparsa e, evdeki aletlerimizi korumak adına da e, yine transformatörler hemen e, etkin e, gerilimi düşürücü görev yaparlar. Şimdi burada e, transformatörlerin iki tane çekirde, e, çekirdeğinin iki tane ucu var. Biri primer ucu, diğeri sekonder ucu. Buradaki sarım sayısını en primer, bu taraftakini en sekonderle gösteriyoruz. Yine primerdeki e, akımı I P, e, gerilimi V P, sekonderdeki akımı I S, gerilimi de V S ile gö- gösterdiğimizde. Şimdi burada e, sarım sayısıyla gerilimin doğru orantılı, akımın ise ters orantılı olduğunu görüyoruz. Yani primer e, potansiyelin sekondere oranı primer e, sarım sayısının sekonderi oranına eşitken akımda ters orantı var dedik. Yani I sekonder e, bölü I primer oluyor. Bu ideal bir transformatör, yani yüzde yüz verimle çalışan bir transformatör için geçerli ilişkidir. Bu eşitliği bilmemiz gerekiyor. Bütün soruları bu eşitlik üzerinden çözeceğiz. Dedik ki burada e, transformatörlerin görevi alçaltıcı ya da e, arttırıcıdır. Yani gerilimi artırır ya da azaltır. Nasıl anlıyoruz peki hangi şekilde çalıştığını? Eğer bakıyoruz primerdeki sarım sayısı sekonderden fazlaysa gerilim de daha fazladır. Bu ne demektir? Buradaki gerilim daha büyükse bu alçaltıcı bir e, transformatördür. Tam tersi sekonderin sarım sayısı fazlaysa sekonderin gerilimi de daha büyüktür. O zaman gelen gerilim büyümüş anlamındadır. Bu da yükseltici bir transformatördür anlamına gelecektir. Transformatörler kesinlikle doğru akımla çalışamazlar. Sadece alternatif akım altında çalışır arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekli.
Evet, şekildeki transformatörün sarım sayıları üç N'e iki N verilmiş. Çıkış potansiyeli yirmi dört ise giriş potansiyeli kaçtır diyor. Yine hemen burada verdiğimiz doğru orantıyı yazıyoruz. E, V P bölü V S üç N bölü iki N şeklinde yazdığımızda sekonder gerilimi yirmi dört yazıyoruz. Burada N'ler zaten sadeleştiğinde e, primer potansiyeli otuz altı volt olarak buluruz. Yine benzer şekilde e, giriş iki yüz yirmi, çıkış elli beş voltmuş. Bakın ne yapmış? Düşürmüş. Alçaltıcı bir transformatör. Girişteki primer iki yüz ise sekonder sarım sayısı nedir? Yine e, buradaki doğru orantıyı yazıyoruz. V P bölü V S N bir bölü N iki sayıları yerine koyduğunuzda N iki değerine ulaşabilirsiniz. Ee, yine transformatörlerin sarım sayılarını iki yüz ile sekiz yüz olarak vermiş. Bu sefer de akım oranını istiyor bizden. Dirençten geçen akım yani sekonder akım iki amper ise giriş akımı nedir diye sormuş. Ters orantı var. Yani N P bölü N S'yi I S bölü I P'ye oranlayacağız. iki yüz bölü sekiz yüz iki bölü I P yazıyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız akımı sekiz amper olarak bulursunuz. Yine bir oran sorusu var. Şimdi burada diyor ki e, şekildeki transformatörde burası V P, çıkış altmış volt, çıkış e, potansiyelini altmış volt olarak vermiş. Giriş gerilimini iki katına, bunu iki katına çıkartıyoruz. Yani altmıştı, kaç olacak burası? yüz yirmi olacak. E, sekonder sarım sayısını da dört katına çıkartacağız. Primeri de yarıya düşüreceğiz. Bu durumda çıkış gerilimi kaç volt olur diye soruyor. Ee, şimdi buradan bu işlemleri yaptığımız zaman yani e, işte altmışı iki katına çıkartın. E, yüz yirmi olacaktır. İşte giriş gerilimi, buna N P dediğimiz zaman iki N P yazacağız. E, sekonder, ha pardon, e, sekonder dört katına çıkıyormuş. dört tane e, sekonder diyeceğiz. Primeri yarıya indireceğiz bakın. E, bu durumda verilenleri yerine koyduğunuz zaman zaten şu değeri altmış demiştik. E, şuradaki sayılarla katsayı olarak da on altı geliyor. on altı çarpı altmıştan dokuz yüz altmış volta ulaşabilirsiniz. Şimdi transformatörlerin yan yana bağlanmasına baktığımızda iki tane transformatörü birbirine bağladığınız zaman bakın e, burada L ile M uçları e, işte birinin sekonderi, diğerinin primeri şeklindedir. Bunlara aynı bobin e, bağlandığı için bunların potansiyeli ortaktır ya da akımı ortaktır gibi düşünebiliriz. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. V birin V ikiye oranı e, primer sarım sayılarının çarpımı, yani N K çarpı N M bölü N L çarpı N L şeklindedir arkadaşlar. Buradan da çiftli e, transformatörlerin değerlerini bulabiliriz. Hemen bakalım. X Y'den X'in giriş gerilimi altmış ise çıkış kaçtır diyor. Şimdi altmış bölü V iki diyelim. Yukarıya N çarpı altı N yazacağız. N çarpı altı N yazıyorum. Aşağıya üç N çarpı üç N yazıyorum. üç N çarpı üç N. Buradan sadeleştirme yaparsanız işte n'ler gider. Ee, altı ile de üç sadeleşir, iki oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsanız, hatta iki ile de altmışı bir daha sadeleştirin, otuz oldu. otuz ile üçü çarparsanız doksan volt şeklinde yine değerine ulaşabilirsiniz. Neredeydi? Ay, çok mu yukarıya kaçtı yine bu? Bunlar taramalar. Bunlar tarama. Evet, şuradayız. Şöyle açalım, hazır dursun. Evet, yirminci örnekle devam ediyorum. N bir bölü N iki oranı iki bölü üç ise N üç bölü N dört oranı kaçtır demiş bize. Şimdi giriş gerilimi yirmi volt. Girişe yirmi yazacağız arkadaşlar. Çıkış gerilimi yüz volt. Çıkışa yüz yazın. Ee, oran yapacağız. Yani yirmi bölü yüz. yirmi bölü yüz eşittir. Ee, bakın N bir çarpı N üç formülümüz bölü N iki çarpı N dört şeklindedir. yirmi bölü yüz bir bölü beş yapar zaten. Şurayı bir bölü beşe dönüştürüyoruz. Eşittir. Şimdi N birin N ikiye oranı iki bölü üçmüş. O zaman N bir yerine iki yazalım. Çarpı N üç. N iki yerine de üç yazın. Çarpı N dört. Buradan oranı üç bölü on şeklinde bulabilirsiniz.
Yine bunun benzer bir soru geçelim. Ee, burada yine X Y transformatörlerin sarım sayıları verilmiş. Bu sefer V bir bölü V iki. Bakın çok kolay gerçekten ve her senede bir transformatör soruluyor. Ee, bu oranı sadece yazıyorsunuz. Gayet de kolay formül e, bilirsek yapabiliyoruz zaten. V bir bölü V iki eşittir. Bakın önce N bir ile N üçü çarpacağız. Yukarıya N çarpı üç N. Aşağıya da N iki ile N dördü yazıyorum. dört N çarpı bir N yazıyorum. Buradan n'ler sadeleşiyor zaten, gidiyor. E kaç kaldı? üç bölü dört cevap Denizli, bu kadar. Evet, e, yorum sorusu olarak bakalım. E, X'e alternatif gerilim uygulandığında bobinlerin gerilimleri arasındaki ilişki nedir diyor. Zaten V L ile V M eşittir. Bunun söylemiştik. Gerilimleri aynı olur diyor. Bu her zaman için geçerlidir zaten. Ee, bunun dışında şimdi e, V K'nın neye oranını istiyor? V L'ye oranı iki bölü beştir. ikinin beşe oranıdır. Bu da doğrudur. Aynen. M'nin P'ye oranı, M'nin P'ye oranı da üçe birdir. E, fakat yani şöyle V M bölü V P olarak yazdığınızda bir bölü üç yapar bu. Ay, pardon yanlış yazdım. Önce üçü yazacağım. Önce üç. üç bölü bir yapar. Buradan V M üç V P çıkar. Yani buradaki eşitliğin tam tersi. Bu sebeple üçüncü yargımız yanlıştır. Cevap Denizli oldu. Evet, yine devam edelim. Şöyle atlayarak gidelim. Evet, yirmi beşinci e, soruya baktığımızda yine ideal transformatörlerdeki sarım sayıları nasıl olabilir diye e, sormuş bize. V bir V ikiden daha büyükmüş bakın. V birin V ikiden büyük olması için bakın eşitliğimiz şu şekilde olacak. Şuraya yazmış N X çarpı N Z, N Y çarpı N T. Yani bunların e, çarpımlarının T ile Y'nin çarpımından büyük gelmesi gerekiyor. Burada şıklarda tek tek bakacağız. Yani X ile Z, Z'ye bakıyorum. Çarp bunları üç. Daha büyük olmalı. Aşağıdakilerin çarpımı dört olmadı. A şıkkını eledik. X ile Z'yi çarpıyorum dört. Y ile T'yi çarpıyorum. Yine dört. Eşit oldu. Bu da olmadı.
X ile Z'yi çarpıyorum altı. Y ile T'yi çarpıyorum yine altı. Eşitlik yine geldi, olmadı. dört çarpı bir, iki çarpı üç, altı. Yine küçük oldu, olmadı. Sonuncuya bakıyorum. iki çarpı iki, dört. üç çarpı bir, üç. O zaman evet, burada N X ile Z'nin çarpımı daha büyük oldu. Cevap Edirne diyoruz. Yine bir yorum sorusu. Evet, A Y T tarzı bir soru. Ee, alternatif gerilim elde ediliyor. Giriş gerilimini değiştirmeden çıkışı dört katına çıkartmak için ne yapılmalıdır diyor. Şimdi çıkışın dört katına çıkmasını istiyoruz. Yani dört V gibi bir değer alacak. dört V çıkışa e, denk gelecek. E, şimdi bu durumda eşitliğimizi yazdığımız zaman giriş bölü çıkış işte X çarpı Z, Y çarpı T değil mi? Şimdi bakalım. X ve Z'nin sarım sayılarını iki kat arttırırsak, X ve Z'nin iki kat arttırırsak arkadaşlar, e, bu durumda e, üst tarafta dört kat artış olur. Ters orantılı olduğu için alt tarafta dört kat azalma olur. O zaman bu dört kat azaltır. Yanlış. Z'yi yarıya indirip, Z'yi yarıya indirip Y'yi iki katına çıkarttığımız zaman Z'yi yarıya indirdiğimiz için bu iki katına çıkar. Burada iki kat arttığı için bir daha iki katına çıkar. O zaman ne oldu? Toplam dört kat artmış oldu. O zaman bu sağladı. X ile T'nin sarım sayısını iki katına çıkartmak hiçbir şey değiştirmez. Yani üstten de iki kat artış, alttan da iki kat artış var. Bunlar birbirlerini dengeler. Dolayısıyla bu da bir işe yaramadı. Cevabımız yalnız iki şeklinde olacaktır. Yani burada bakın diğer e, sorulardan farklı olarak V iki ve V üç şeklinde, yani böyle üç bobin var soruda. X, Y, Z bobinleri var. E, nasılmış değerler? yüz, e, yirmi, altmış şeklinde. yirmi, burası da altmış şeklinde. E, ne diyor? X'e kırk volt olan alternatif gerilim uygulandığında Y ve Z'den ne elde edilir diyor. E, şimdi buradan V birin V ikiye oranı e, N X'in N Y'ye oranıdır. V birin V üçe oranı ise N X'in N Z'ye oranıdır. Şimdi bunları yazdığımız zaman V bir kaçtı? Ee, ha bunlar sarım sayılarıymış zaten vermiş. N X, N Y, N Z, Y. E, V bir kırk. Ee, kırk bölü V iki, işte yüz bölü yirmi yazıyorum. Buradan bunu sekiz volt bulurum. Yine bu sefer kırk bölü V üç, e, şurası gözükmüyor. Ben yapayım işlemi. kırk bölü V üç eşittir. Bu sefer de yüz bölü altmış yazmamız lazım. Sarım sayıların oranını yazacağım çünkü. Evet, buradan yine sıfırları burada götürdük. Buradan da sıfırlar gitti. altı kere dört yirmi dört. V üçün değeri de yirmi dört volt olarak çıkacaktır. Evet, şimdi biraz da transformatörlerde verimden bahsetmek istiyorum. Son olarak. Şimdi transformatörün e, normalde ideal bir transformatörde e, yüzde yüz verimle e, çalışır arkadaşlar. E, fakat transformatörlerin e, her zaman verimi yüzde yüz olmaz. E, giriş ve çıkış güçlerinin oranı bize verimi verir. Demek ki P çıkışı P girişi oranladığınız zaman P güçtü hatırlarsanız. Nasıl buluyorduk P'yi? Birkaç formülü vardı. Ee, akım cinsinden I kare çarpı R, e, işte V kare bölü R potansiyel ve direnç cinsinden, e, ya da V çarpı I şeklinde de başka üç değeri de var. E, bunlardan bir tanesini kullanarak çıkış ya da girişi bulduğunuz zaman e, yine bakın burada V çarpı I olarak kullandığınızda V çıkış I çıkış, V giriş I giriş şeklinde yazdığınızda verim değerine ulaşıyorsunuz. Eğer çıkış ve giriş güçleri eşitse bu bir ideal transformatördür. Yani verimi yüzde yüzdür diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi mesela bu soruda verimini istiyor bizden. Ee, dört yüze iki yüz vermiş. Giriş çıkış akımlarında iki ampere beş amper şeklinde vermiş. Ee, şimdi buradan e, oran olarak baktığımız zaman V giriş bölü V çıkış N bir bölü N ikiye eşittir. Bakın V giriş bölü V çıkış N bir bölü N ikidir. Bu oranda dört yüz bölü yüzden dörde eşittir. Yani giriş ve çıkış gerilimleri oranı dört olacak. Ee, şimdi verim işte neydi? Ee, I çıkış çarpı V çıkış bölü e, I giriş çarpı V girişti. Ee, burada biz giriş bunu dört bulduk. Ters çevirirsek yani şunları bir bölü dört gelir. Ee, çarpı giriş akımı yerine iki, çıkış akımı yerine de beş yazarsak beş bölü sekiz. Evet, demek ki beş bölü sekiz verim. Bunu yüzdelik olarak yazdığımız zaman da e, yani şöyle yapıyorsunuz. beşte sekiz ise e, Yok, öyle yapmıyoruz. beş bölü sekiz kaça eşittir? Onu bulmamız lazım. Yüzdelik haline getirmeniz gerekiyor beş bölü sekizi. Yani e, beşi sekize böleceğiz. E, bölüm olarak yazacağız arkadaşlar. beş bölü sekizi altmış iki buçuk şeklinde buluyor, buldum. Yani altmış iki buçuk değil, sıfır altmış, sıfır altı yüz yirmi beş bulursunuz. Bunu yüze çevirdiğinizde de altmış iki buçuğa denk geldiğini görürsünüz. Yine verimi yüzde altmış olarak e, o zaman verim yerine altmış bölü yüz yazacağız. Bakın. E, sonra giriş gerilimi yerine yüz yirmi, aşağıya yüz yirmi, çıkış gerilimi yani yukarıya seksen, giriş akımı yerine beş yazıyoruz. Çıkış akımını bilmiyoruz değil. Burada da içler dışlar çarpımı yapın. İşte sıfırlar gitsin. Bir daha şuradan da yine sıfırlar gitsin. Ee, şurada işte sadeleştirmeleri yaparsak on iki ile beşi çarptık altmış, altmış ile de altıyı çarptık üç bin altı yüz. üç bin altı yüzü de seksene bölersek dört buçuk gibi bir değere ulaşıyoruz gibi. Evet, bundan sonra arkadaşlar sorular başlıyor. Bunları da yine sınavdan önce tamamlarsanız e, iyi olacaktır sizin için. Transformatörlerde bakın çok basit, sadece oran sorularıyla e, soruları çözebilirsiniz. A Y T'de e, çıktığında yapılmayacak bir soru değil. Videoyu izleyip kalan soruları da tamamlarsanız mutlaka gelen A Y T sorusunu yapacağınızı tam, e, temenni ediyorum. Bu şekilde tüm A Y T konularını tamamladık arkadaşlar. Şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum. E, emeklerinizin karşılığınızı almanızı diliyorum. E, İnşallah herkes gönlüne göre istediği okulda, mutlu olacağı okulda olur. Güzel haberlerinizi almış oluruz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum.